Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Metin iki videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Duegello hesabındayım. Hemen bir giriş alayım dedim. Yani giriş almayı hep unutuyoruz ama olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Oruçlarımızı tutmaya başladık. Sahurlar olsun, iftarlar olsun. İlk günümüzdeyiz. Şöyle ben de hemen girişten şunu söylemek istiyorum. Twitch'te arkadaşlar yayınlarımız iftardan sonra ve iftardan önce olacak. Saat on iki bire kadar aktif olmaya çalışacağım. Sizleri aramızda görmekten memnuniyet duyarım. Eğer gelmek isterseniz de adresimizi bırakıyorum Twitch yayınımızın. Sizleri de aramızda görmekten memnuniyet duyar ve videomuza başlarız efendim. Toplamda beş tane çarımla beraber arkadaşlar efsane bir hızla şöyle doksan levele kadar atmaya çalışıyorum. Eventimizin de son iki günü kaldı. Bugünü saymamıza bile gerek yok artık. Yarın son gün. Şu anda toplamda çarlarımın iki tanesi yetmiş beş, üç tanesi yetmiş sekiz level olarak kasılmaya devam ediliyorlar. Toplamda burada on dört tane cadı açık arkadaşlar. Bir daha bunlarla uğraşmak istemiyorum. Meleğe çıkacağım. Arkadaşla beraber konuştuk. sekiz tane çar benim. Onun da sekiz tane çarı olacak. Burada beş karakter olduğuna bakmayın. Benim çarım, ninjam, bir de şamanım olmak üzere toplamda sekiz çarımız olacak. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Hiç güvenemiyorum ama elimizden geldiğince bunu gerçekleştireceğiz. Kairos çarım şu anda doksan sekiz level. Onu da yüz beşe atmayı deneyeceğim ama vakit inanın bulamıyorum arkadaşlar. Zamana ihtiyacımız var. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Yetiştiremezsek bile kaldığımız yerden daha sonrasında devam edeceğiz. Lan Enes, Şems ne alakalı lan? Hop, like, like falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Normal karşılıyorum ve serisinden envanterimi şöyle açtım. Toplamda on iki tane app var. Bunları nasıl elde ettim? Tabii ki de itemleri satarak. Bunların hepsini dönüştüreceğim. altı yüz app'e yakın bir app gelecek. Bununla da ne yapacaksınız derseniz de şenlik çarkını çevireceğim. İkinci katı çıkabilirsek beyni çıkartacağım. Bana yarına lazım olacak. Belki siz bu videoyu izlediğinizde yarın ne alakalı diyebilirsiniz. Ama yarın son gün Ayışık eventi olacak arkadaşlar. O yüzden serisinden şunları bir çevirmek istiyorum. elli hep yükle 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 anam yükle. Ver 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 ver. Yani çıkaramasak bile arkadaşlar en azından lollipop'tur, buna benzer daha farklı güzel şeyler de olabilir. Bunları istiyoruz. Tamamıyla hedefimizde bir WAYNE var. Bakalım şöyle altı yüz hepimiz geldi galiba. Aynen altı yüz on dokuz hep oldu bu arada. Rey Mysterio abimize de selamlar.
Seni seviyorum.
Kaydımıza da tam olarak Happy Hour'un yirmi üç saat elli dokuz dakika ve elli saniyesine görmüş bulunmaktayız.
Bana ne amına koyayım?
Bunu ayarlamadım. Tamamıyla denk geldim. Şöyle de şenlik çarkımıza geliyoruz. Çevir diyeceğim. İlk kattan bir kurtulalım. Ondan sonra WAYNE'e geliriz. Şöyle ilk başta çevirerekten bakalım. Anahtar gelsin hocam. Anahtar istiyorum. Bak geçen gün çok güzel geliyordu. Şöyle evet ilk turdan geliyor musun anahtar dedim. Hızlandırıcı geldi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bu sefer hızlı döndü ve dur dur. Allah cezanı. Envanter genişletme değil, çiçek tohumu çıktı. Dur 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 yavaş yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Adamsın be. Güneş özütü ve anahtar geldi arkadaşlar. Çok iyi be.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bakalım gelecek mi anahtarımız? Ma- mavi özütü istemem kardeşim. Fasulye de dur, fasulye de dur, fasulye de dur. Ah be, hızlandırıcı geldi. Güzel, iki tane hızlandırıcı yüzde otuz. Severiz hocam. Tamam. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Anahtarın tam zamanı şimdi. Dur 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 adamsın. Çok güzel. Bir güneş özütü daha aldık. İkinci anahtarımızı da katlamış bulunmaktayız. Şöyle bakıyorum, güzel bir şey var mı? Güzel bir şey var mı? Göremiyorum. Ama anahtarda bir kor var. Hadi oğlum orada dur. Dur. Adamsın lan. Üçüncüyü de aldık. Kor da geldi. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Hadi geliyorsun. Aslan parçası veriyorsun. Çok gittin. Dur. Gelir mi lan? Geliyor gibi. Ya, gel, geldi lan. Süper ya. Süper süper süper. İkinci kattayız arkadaşlar. Oyuna devam ediyoruz. Bundan sonrası asıl önemli olan on beş hep veriyoruz her çevirişte ve içerisinde kostüm bonus aktarımları falan da görebiliyorum. Efsun nesnesi, demirci taşı da var. Ve ilkini çevirerek bakalım WAYNE var mı? WAYNE göremiyorum ama yedi günlük bir tılsım var.
Yaşamaz, yaşamaz, yaşamazsın. Yaşamazsın abicim, bir tane şey veriyorsun.
Hocam Efsun durur mu? Efsun da durmaz bu böyle. Yaşam kutsaması geliyor gibi. Evet, gene yaşam kutsaması geldi. Vallahi WAYNE var, hadi. Hadi lan oğlum. Vallahi WAYNE var. Ama çok gittin oğlum. Dur lan, yavaş git be. Oho, oradan geleceğim de göreceğim de. Ey ey. üç tane çiçek tohumu çıktı. Neyse neyse neyse. En azından WAYNE'i gördük bir tur. Verdim bir tane daha. Ve bu seferki elde hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bir arttırma var sadece. Arttırma da gerekli değildi. Evet. Ne gelmiş? Ejderha kutsaması. Verme onu. Onu verme. O her şeyi ver, onu verme. Bu sefer ne var? Oğlum bayağı çöp verdin lan. Efsun nesnesi ne? Evet, onu da geçtin. Sihir kutsaması. Efsun nesnesi var. Demirci taşı var. Dur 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 dur. Yavaş gel.
Dur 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 dur.
Demirci taşı da olur. Efsun nesnesi. Lan Allah cezanı, o ne lan hız iksiri?
Aşağılık karakter.
üç tane çiçek tohumu. Hızlandırıcı otuz verdi. Gene bir nazar tılsımı görüyorum arkadaşlar, bir haftalık. Onu gene geçtik. Büyük bir ihtimal ışınla, ışınlanma yüzüğü geldi değil mi? Arttırma. Of of. Çevirdim. on beş günlük bir lollipop var aşağıda ve demirci taşı bulunuyor arkadaşlar. Aha, on beş günlük geliyor mu? Geldi gibi duruyor ama vermedi. Çiçek tohumu geldi. Oğlum bu WAYNE kime çıkıyor? Aha vallahi WAYNE. Dur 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 dur. Sana çıkmıyor. Dur lan, çok gittin ya. Gene çok gittin ya. Hocam Efsun nesnesi tamam da yani WAYNE'i görüyoruz orada. Ve ne geldi? Yaşam kutsaması. Geç. Ve büyük bir ihtimalle Efsun nesnesini yakaladık. Aynen öyle. Demirci taşı geldim mi? Adamsın. Güzel güzel. Demirci taşı da iyidir. Son iki yüz yetmiş birimiz kaldı. Bakalım on beş günlük Lollipop'u vermedi ya. Vermedi, vallahi vermedi. Işınlanma yüzüğünü verdi ya. Hadi. yedi günlük nazar tılsımı geliyor hocam. Bak izle seyret. Çok güzel döndün.
Çok güzel döndün. Ama hızlandırıcıda kaldın. Evet. Gereksiz ne varsa var ya veriyor ya. Efsun nesnesi var. Demirci taşı var. Bakalım ne geliyor. Efsun geliyor. Efsun, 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 Efsun. <laughs> Çiçek tohumu versene. Aferin. Çok güzelsin. Sağ olasın. Efsun nesnesi geldi bu arada. Seyret. Puh, Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum cidden bunu çıkarmak niye bu kadar zor? Gelmiyor ki bak. İki demirci var, bir arttırma, bir efsun var. O da gelmez şimdi. Hadi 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 gel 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 gel. Demirci dışı lan. Ya Allah'ım ya, çıldıracağım ha. Kostüm bonusu versene lan. Kostüm bonusu versene lan. Kostüm bonusunu verdin ya. İyi iyi. bir won yirmi M civarı. Aman hocam aman, görürsek zaten bir tarafımız şişer. Arttırma kağıdını da geçtik. Ee, yeşil iksir veriyorsun. Sinirli değiliz. Çevirmeye devam ediyoruz. Ve yedi günlük bir nazar tılsımı gene gördük. Zaten gelmiyor. Onları geç. Hızlandırıcı da kal bari. Ee, yaşam kutsaması. Evet, çok güzel. yedi günlük nazar tılsımına gelir mi? Oradan öyle gelmez kanka. Çok çok şey yaptın. Son altmış bir Trabzon'u verdik. Hadi bakalım kostüm bonus aktarımına geliyor musun hocam? Evet, gene bir yaşam kutsaması faciası. Çok güzel. Son iki hakkımız kaldı bununla beraber. Evet, bunda da zaten en çöpler var. Ya şunlar, bunlar ne abi? Bunlar, bunlar ne ya? Ben çözemedim bu işi. Çevirdim son hakkımızı ve on beş günlük artık geliyorsa gelir. Gelmezse de gelmez. Ve büyük bir ihtimal Efsun nesnesi geliyor mu? Evet, hızlandırıcı. Lan tüm epi bitirdik arkadaş. Vallahi sıfırlandık. Oğlum bu kattan çık ya. Bir epe bir şey çevirebiliyor muyuz hocam? Leveli aldık. doksan dokuz olduk. Exp eventinin de arkadaşlar son günündeyiz. Ne yazık ki çarı yüz beş levele atamadım. Melek çarlarını hazırlamamla beraber, hatta hazırlayamadım. Yarım kaldı onlar da. Büyük bir ihtimal yetişmeyecek hiçbiri. Bir şeyleri yapayım dedim. Ucundan tutayım dedim. En azından yükü azaltmış olduk. yüz beş olur muyuz bilmem ama ilerleyen zamanlarda güzel şeyler bizi bekliyor. Hadi bakalım, bu da bir başlangıcımız olsun diyoruz. Devam ediyorum kasmaya. Çarı geliştirmeye devam ediyoruz. Şöyle ateş ayakkabılarından gezinirken arkadaşlar gözüme bir şey çarptı. Normaldeki ederleri artı sıfırları seksen beş buçuk M. Kendim basar kendim ayarlarım dedim de masrafı çok fazla olacağından dolayı ağır kemeridir, ne bileyim artı altı yalı çapkınları şimdi toplamam gerekecek. Hiç gerek yok. Hazır alalım ama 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 şurada on bir won'a kritik on, bir K H P ve üç de saldırı hızı olan bir ateş ayakkabısı gördüm. Uygun gibi, param da yetiyor. Bakınıyorum da etrafında başka güzel bir şey var mı diye, yok gibi duruyor arkadaşlar artı sıfır. Niye artı sıfır alıyorsun Enes derseniz de bak yirmi beş won'a da sırf beş yüz E P'sinden dolayı arkadaşlar fazla koyulmuş. on bir won ideal bence de. Şöyle alacağım bunu, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Artı basımını kendim gerçekleştireceğim. Çok fazlasıyla zarar eder miyiz etmez miyiz bilmiyorum ama arkadaşlar şansımızı denemek istiyorum bundan yana. E, zaten Ayışi event olmuştu. Ejderha parşömen kağıtlarımızdan bol bol olacak. Açarız en kötü. Bir şekilde ben bunu artı yedi artı sekiz haline getirmeye çalışacağım.
Hocam.
İyi akşamlar delikanlı.
Nasılsın?
Ellerinden öperim. Sağ ol. Allah seni bağışlasın inşallah.
İftiharlar, sahurlar bizlerle olacak. Bir ay boyunca Ramazan-ı Şerif'i kutlayacağız ve eventimiz de geldi. Şöyle görüyorsunuz Ramazan etkinliği. Birazcık katıldım tabii ki de. Girmeden öncesinde şöyle simitlerimiz var. Simitler ne işe yarıyor? Enes'cim simit atıyor da biz oruçluyuz kardeşim diyebilirsiniz. Haklısınız da, orucu bozmak istemiyoruz ama bereket meyvesi neydi onu da hatırlayalım. Bereket meyvesini normalde bastığımızda bize bir tane şöyle bir bereket meyvesi veriyordu. Ben bunu niye aldım? Karayağıza ihtiyacım yoktu da keşke basmasaydım.
Senin kafanı
Fail olduk. Neyse biz asıl mevzuata gelelim. Tarihçi mi? Evet pardon, tanışıyor muyuz falanlar filanlar. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum diyor. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. İftardan sonra çok güzel yemeğimizi yedikten sonra bir tatlı iyi gider deyip şöyle veriyoruz. Bize bir tane tatlı veriyor. Bunun özelliği de arkadaşlar hareket hızına yüzde on, hasar artışına artı beş ve tecrübe puanımızı yüzde on etkiliyor. Bu etkiler otuz dakika boyunca sürüyor bir de. Bayağı iyi o yüzden. Ee, şöyle bunlardan toplayabildiğiniz kadar toplayın ve simitlerinizi onar tane de bir gerçekleştiriyor. Bunu da bilgisini verelim. Bereket meyvelerini toplamda arkadaşlar gün geçtikçe toplayın. Hatırladığım kadarıyla on tane, on beş tane, yirmi tane ne kadar fazla yaparsanız karaya atınızı alırsanız size güzel bir gün belirliyor diyebilirim. Videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, yüz level olmayı başardık. Artık Razador girebilecek seviyeye geldik ama itemleri ayarlamamız gerekiyor en nihayetinde. Bunu da ayarlayacağımıza inanıyoruz. Para kasmaya çalışacağım. Hiçbir şekilde parayı böyle çarçur etmemeye çalışacağım. Videolar elimden geldiğince içerik bakımından dolu olacak ama parayı da biriktirmeye yönelik davranacağız. Çekiliş sonuçları için de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir dahaki videoda gerçekleştireceğim. E, katılımlar hala açık. Katılmak isteyen arkadaşlarımız da olursa tekrardan geçenki videoyu izleyebilirler. Oradan katılabilirsiniz. on beş fonluk bir çekilişimiz var. Bir dahaki videoda attığımda çekiliş sonuçlarımız açıklanacak. Kazanan bir kişi olacak demiştik. Eğer ki video hoşunuza da gittiyse arkadaşlar bir like atarak bana destekçi olabilirsiniz. Hala kanala da abone olmayan arkadaşlarımız varsa da kanala abone olabilirlerse sevinirim. Herkesin de Ramazan'ını kutluyorum arkadaşlar. Allah tuttuğumuz oruçları arkadaşlar kabul eylesin. Herkesi seviyorum ve kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Esenle kalın efendim.